Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Ben Emre. Bugün bir Arap YouTuber'ın terk edilmiş girdiği yerde yaşadığı inanılmaz paranormal olayları izleyeceğiz. Bu görecekleriniz gerçekten bu zamana kadar izlediklerimizden daha olağanüstü bir video. İzleyince siz de anlayacaksınız. Videoya geçmeden önce kanala abone olup videoya like atıp özellikle tüm bildirimleri açık hale getirmeyi unutmayın. Şimdi daha fazla uzatmadan hop video. Evet başladık. Video bir fragmanla giriyor böyle. Bak şimdi. Adam yaşadıklarını ilk kısma bir koymuş. Bak. Bak girdiği terk edilmiş bir evde.
من شر ما خلق. بسم الله الرحمن الرحيم.
Bak inanılmaz.
بسم الله بسم الله الرحمن الرحيم الرحمن الرحيم.
Şu olay inanılmaz.
أعوذ بكلمات الله التامة.
Bak şunlara bir bak. Allah'ım çıldıracağım. Abi böyle bir fragman olamaz bu arada. Çok ciddi söylüyorum he. Çok ciddi söylüyorum.
أعوذ بكلمات الله
İşte abimiz böyle bir eve giriyor tek başına.
رح نرجع لهذا البيت يا إخوان، عليه كثير كثير
Bu arada korktum, sesi biraz kısacağım. Gördünüz bu arada değil mi? Ateş yerden yukarıya fırladı.
كثير دخلوا له كثير ناس.
Bak mesela evin içinde bulunan şeye bak.
رحيم. بسم الله الرحمن بسم الله الرحمن بكلمات الله التامات من شر ما خلق.
Bak bak bu ne abi, bu ne?
بسم الله
Bu imkansız. Şuna bir bakar mısın?
بسم الله الرحمن الرحيم.
Bu ne oğlum?
بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق.
Bu nasıl oldu ya? Arkadaşlar bunun olabilme ihtimali çok düşük. Yani böyle ateşin bir anda fırlayıp bir yukarıya bir aşağı gidip gelmesi, yani bir insan eliyle yapılacak bir şey değil bu.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Ciddi anlamda bir şey yaşanıyor burada şu an.
بسم الله، شو هذا يا إخوان؟ بسم الله. أعوذ بكلمات الله التامات.
Genelde böyle ateş yandığı zaman, böyle gittikleri yerde ateş yandığı zaman gerçekten problem vardır yani.
بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Bak görüyor musun, bir şeyler fırlatılıyor.
بسم الله بسم الله
Bu arada orada siyah çarşaflı birisi de var. Onu da gördük az önce.
الرحيم.
Ama o şuradaki odaya girdi, orada değil.
بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق.
Ateş burada yanmaya başladı. Bak bak bir şeyler fırlatılıyor.
بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله
Peki gideceğim mi oraya abi?
الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Adamın her tarafından ses geliyor. Arkadaşlar böyle bir ortamda bulunsanız gerçekten ne yapacağınızı şaşırırsınız. Ya ateşin sönmesini beklersiniz. Bak ateş olduğu gibi yanıyor, hiç sönmüyor.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Ateş aynı şeyinde. Bak boy da aynı. Sadece bir yere kadar yanıyor.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Bir şeyler devriliyor etrafında. Bak ateşin boyu hiç ne azalıyor ne yükseliyor.
بسم الله
Aynı boyutta ve yanmaya devam ediyor. Yani bu, bu çok garip bir şey arkadaşlar. Bak kapı kendiliğinden hareket ediyor.
بسم الله الرحمن الرحيم. الضوء مش راضي يطفي بسم الله بسم الله بسم الله الرحمن الرحيم.
Ya ciddi anlamda bir gariplik var.
بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Kapı ki... Aha. Ateş sönüyor mu? Aha sönüyor valla. Abi o yanan ne? Bak sönüyor gibi. Aa, kapı kapandı lan. Onu fark etmedim. Abi kapı yanacak.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Arkadaşlar bir de bir şey diyeceğim. Böyle bir şey adam kurgu yapacak olsa evin yanmasına sebep olmaz.
بسم الله بسم الله
Bak ev alev alıyor bak.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Bak ev alev alıyor resmen. Abi böyle bir şeye müsaade eder mi sizce?
بسم الله الرحمن الرحيم.
Yani kurgu yaptınız, Allah belanı vermesin.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Kurgu yapacak olsanız böyle bir şeyi göz, göze alamazsınız yani bir yer tutuşur yanar diye.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Söndüremezsiniz şöyle başlayan bir ateşi.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Bak kapı yanıyor, bak simsiyah olmuş.
بسم الله. شوفوا. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق.
Tam kafayı yemelik bir video.
بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Bak kapılar kendiliğinden açılıyor.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Videonun ilerleyen kısımlarını daha çok merak ediyorum bu arada ne yaşanıyor diye. Çünkü videonun devamı da var tabii ki de, bir şeyler görüyor adam.
بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله. بسم الله الرحمن الرحيم.
Oğlum adam tam ortada.
أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق.
Arkasında kapı açılıp kapanıyor. Önünde kapı açılıp kapanıyor. Sağ tarafında kapı açılıp kapanıyor.
بسم الله. بسم الله.
Adam tam ortada kaldı la.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Ana.
بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Ne oluyor?
بسم الله الرحمن الرحيم. شو يسوي؟ بسم الله. بسم الله. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله. بسم الله الرحمن.
Abi bu böyle devam ediyor. Dur bir dakika. Biraz ileriye sardıracağım videoyu. Evet abimiz burada evi gezmeye başlıyor bu sefer arkadaşlar. Hep aynı sahneyi izlemeyelim diye biraz ilerlettim videoyu.
شوفوا حتى هذا.
Bak darmadağın pislik içinde bir ev. Genelde böyle bu tarz köy evlerinde bir de pislik içindeyse yüzde yüz orada görünmeyen varlıklar yaşanıyor, yaşıyordur arkadaşlar. Ya pislik genelde pisliğin olduğu yerlerde olur böyle varlıklar. Ama bak bu evde yaşayan da var. Gardıroptan belli ki. Evin içinde yaşayan da Afgan falan herhalde yani. Pislik normal bir pislik değil çünkü.
Aa, kulaklığım düştü.
بسم الله بسم الله الرحمن الرحيم.
Bir ateş daha mı yanıyor? Oha. Abi ciddi misin? Lensim yerinden oynadı. Bak sağda solda ateş yanıyor şu an. Oğlum bu adam ne yaşıyor şu an? Acaba düşünüyorum, diyorum ki adam bu ateşleri söndürse başına bir şey gelir mi? Yani yanan ateş var, ateşin üstüne suyu falan dökse böyle başına bir iş gelir mi? O ateşte bir büyü mü var? Onu söndürdüğü zaman başına bir şey gelir mi? Çok merak ettim. Devam ediyoruz. Bu arada ateş aynı yerde yanıyor sanırım. Ha, burası da o girdi oda mı? Neydi o? Neydi o? Ananı avra... Biri mi baktı oradan, ben mi yanlış gördüm? Arkadaşlar biri mi baktı, ben mi yanlış gördüm? Orayı bir geri sardırın bir bakın.
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah.
Bir şey diyeceğim, perdeler de alev almaya başladı galiba. Yok, bu normal değil. Ben bu videonun kurgu olduğunu düşünmüyorum arkadaşlar. Bu video gerçekten çok garip bir video çünkü hiç kimse bir evin yanmasını göze almaz. Bir yerler sürekli tutuşuyor kendiliğinden. Bak yine ateş yanıyor orada ama şu an ortam çok karanlık yine. Bak oğlum her yer tutuşmaya başladı lan. Oğlum evin her yere tutuşmaya başladı. Aa. Vallahi kafayı yiyeceğim şimdi. Ya ge- gerçeklik algımı bile yitirmeye başladım şu an. İlk başta bir düşündüm acaba kurgu olabilir mi diye de yok abi. Kimse göze almaz ya bir evin yanmasını. Neden istesinler abi, bildiğin ev burası yani. En kötü barınabileceğin bir yer olması gerekir ve oranın yanmasını göz göre göre ya imkansız. Abi hep helak felak onu okuyorsun. Farklı cin sureleri de var. Onları da oku. Bak görüyorsunuz mu kapının kulpu kendiliğinden hareket ediyor. Bak adam şu an şeyde, az önce ateş yanan yerde. Bak ileride adam bu tarafa geçiyor, orada ateş yanıyor. Bak biri bakıyor. Ananı avradını. Vallahi biri var. Yemin ediyorum simsiyah çarşaflı biri var orada.
ما خلق. بسم الله الرحمن الرحيم.
Arkadaşlar benim psikolojim bu videoya daha fazla dayanmayacak galiba. Ya bu video normal bir video değil arkadaşlar. Ben bu videonun normal bir video olduğunu düşünmüyorum. Evet, videomuzun sonuna geldik. Eğer bu tarz videoların daha çok gelmesini istiyorsanız kanala abone olup videoya like atıp özellikle tüm bildirimleri açık hale getirmeyi unutmayın. Şimdilik kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.